Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Animash diye bir oyun oynayacağız. Bakıyoruz. Güzel bir oyun herhalde, bilmiyorum. Uzaylı. Uzaylı ile ne olsun? Bu olsun. Yok. Bu oyunu tavsiye ederim. Güzel be. Ben önceden oynadım. Reo mu? Yani Ender. Buna ne olsun? Ne olsa ne olsa. Elmas. Arkadaşlar çok iyi. V R gözlüğü takmış. Kulaklık var. Elinde de konsol. Şey. Güzel. Bisküvi yaratı taş. Bisküvi taş. Güzel olur, tadı güzel gibi. Arkadaşlar çok az verdi ya. Benim düşündüklerim tabii ki de maymuncuk çok tatlı şeydi. Çok saçma olan bu ayak. Bakıyoruz. Botlam Monkey. Kötü oldu ama bence. on iki. on iki çok kötü demek. Hmm. Çok değişik olur. Rare. Şu çocuk. Artık çok değişik bir şey buldum. Bu. Sonra çok saçma bir şey. Arkadaşlar çok iyi bu. Az verirse buna var ya uçan tekme atarım. Süper Ender mi? Şimdi ben o çocuğu alayım. Tabii ki de sizce ne? Monk. İnsan insan. Kesin insan olacak ama boksçu.
He. Aynı şey var mı yani? Tabii ki de çamaşır şeyle o şey. Kız varmış onun. Ama o çocuk nerede lan? Lan woman's var. Kız var ya. Yapacak bir şey yok. Erkek olsaydı da onun erkeğidir. Bunun erkeği yani şimdi. Kesin mavi olurdu. Bununla çok değişik bir şey. Hı, çok. Ben bunu niye yapacağım bunu? Arkadaşlar bu kesin ultra rare'dan bile büyük derken. Arkadaşlar ben bu oyunu bırakın lan. Gözüm kapalı bir şey seçtim. Çok değişik bir şey. Arkadaşlar ben görmedim. Çok tatlı. Buna on iki mi denir? Yok, bunu yaptıydım ben. Arkadaşlar söylemesi buzdan bir tane böyle şeyken. Avokado. O da Cola Light. O Coca-Cola normal. İyi Coca-Cola. Arkadaşlar bu kesin çok iyi bir şey. Ben senin. Arkadaşlar yorumlarımı aynı şeyleri yapar mısın demeyin. Aynı şeyler olmuyor. Hatta yükleyip isterseniz bakarsınız. Hayır. Arkadaşlar çok değişik ya. Arkadaşlar bu kesin mükemmeldi. Legendary. Arkadaşlar bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Bir dahaki şeylerde daha fazla yaparım arkadaşlar. Görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.